Merhaba arkadaşlar, koligatif özelliklerinde dersimize devam ediyoruz. Koligatif özelliklerden diğeri kaynama noktası yükselmesi. Biz buna ebulliyoskopi olarak da ne yapıyoruz? İsim veriyoruz. Kaynama noktasındaki yükselme. Hatırlayalım kıymetli arkadaşlar. Saf su deniz seviyesinde kaç santigrat derecede kaynıyordu? yüz değil mi? Elimizde ne olsun? Bir miktar saf suyumuz olsun. Saf suyumuz. Biz bunun yüz santigrat derecede deniz seviyesinde kaynadığını biliyoruz. Peki hocam biz bunun içerisine tuz atarsak ne olur? Bir de elimizde tuzlu su olsun. Tuzlu su diyelim. Hocam içerisine tuz çözdük biz bunun ve bir tuzlu su çözeltisi elde ettik. Tuzlu suyun ise kaynama noktası yüz santigrat dereceden ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Yani bunun kaynama noktası yüz artı ne olsun? A santigrat derece olsun. Yani demek ki arkadaşlar ben saf suyun içerisine katı bir madde attığımda kaynama noktasında ne oluyor? Bir yükselme meydana gelir. İşte biz bu dersimizde kaynama noktasında yükselmeyi bulacağız. Kaynama olayı neydi? Bir de onu hatırlatalım. Biz bunu sıvılar konusunda anlatmıştık hatırlayacak olursak. Kaynama bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit oluyorsa bu olaya kaynama diyorduk, hatırlayalım. Buhar basıncı dış basıncı eşit oluyorsa kaynama. Bu olayın gerçekleştiği sıcaklığa da kaynama noktası diyorduk. Saf suyun kaynama noktası yüz, içerisine tuz attım, kaynama noktasında yükselme meydana geldi. İşte bunu ne yapacağız? Bu dersimizde bulmaya çalışacağız. Önemli konulardan biri iki bin on dokuz A Y T'de bununla ilgili ne yaptı? Soru geldi. Önemli konulardan biri. Dediğimiz gibi kıymetli arkadaşlar saf suyu yüz santigrat derecede kaynıyordu. Bakın saf suyumuz yüz santigrat derecede ne yapıyor? Kaynıyor. Ben içerisine tuz attım. yüz artı A oldu. Peki daha çok tuz atarsam ne olur? Kaynama noktası yükselir. Daha çok tuz atarsam yine yükselir. Kaynama noktası gitgide ne oluyor? Yani tuz attıkça, derişim arttıkça kaynama noktası yükseliyor. Zaten hatırlayacak olursak karışımların belirli bir kaynama noktası yoktu. Sabit değildi. İçerisinde çözünen madde miktarına bağlı olarak kaynama noktası değişiyor demiştik. O yüzden A ile B arasında kaynama noktasının değişmesinin sebebi, yani burada kaynama noktasının değişmesinin sebebi derişimin artması. Derişim gitgide artıyorsa o zaman bu bölgede derişim gitgide artıyorsa o zaman bu bölgede karışım doymamıştır ya da çözelti doymamış çözeltidir. Peki hocam B C aralığında sabit kalmış. B C aralığında sabit ise, B C aralığında sabit ise burada ise biz buna doymuş çözelti deriz. Çözelti. Demek ki doymamış çözeltilerin kaynama noktası sabit değil. Biz işte bu dersimizde ne yapacağız? Acaba kaynama noktası ne kadar yükselmiş? Normalde saf su yüzde kaynıyordu. Bakın A santigrat derece yükselmeye, yükselme olmuş. Onu bulacağız. Bu arada şuradaki yüz artı A kaynama noktası değildir. Eğer kaynama noktasıdır dersek yanlış olur. Bu nedir? Kaynama, kaynamaya başladığı sıcaklıktır. Aynen öyle. Şuraya diyelim ki hocam buradaki yüz artı A santigrat derece kaynamaya Kaynamaya başladığı sıcaklık. Başladığı sıcaklık. Önemli. Kaynama noktası değil. Eğer kaynama noktası demiş olursam kaynama noktasını sabit almış olurum. Ama kaynamaya başlıyor. Yani gitgide derişim artarsa ne olacak? Kaynama noktası gitgide yükselecektir. Burada kıymetli arkadaşlar işte kaynama noktasındaki yükselmeyi biz nasıl bulacağız? Ona delta T kaynama noktası, yani kaynama noktasındaki değişim eşittir. Kaynama noktası sabiti, soru verecek bunu bize. Kaynama noktası sabiti, molalite çok önemli. Molalite çarpı I demiş. Bu da nedir? Tanecik sayısı. Tanecik sayısı. Burada ne yapacağız? Kaynama noktasındaki yükselmeyi bulacağız. Hocam peki bize molaliteyi vermemiş de molariteyi vermiş de o zaman ben molalite yerine molarite de kullanabilirim. Dediğim gibi. Peki hocam ne molalite vermiş ne de molarite vermiş. Yani ikisini de vermemiş ise. Mol vermiş bize. Molü de kullanabiliriz. Hiç önemli değil. Yani burada M yerine molaliteyi ya da molariteyi ya da molü ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Üçünü de kullanabiliriz kıymetli arkadaşlar. Dediğimiz gibi kaynama noktasındaki değişim eşittir. K kaynama noktası sabiti, soru verecek bunu bize. Molalite, daha çok burada molalite kullanılır. Çarpı tanecik sayısı. Unutmayacağız. Kaynama noktasındaki değişim. Yani mesela hocam biz burada neyi bulacağız? Hocam su yüzde kaynıyordu. yüz artı A. Yani A santigrat derece değişiklik olmuş. Yani biz burada A'yı bulmuş olacağız arkadaşlar. Burası da yine bizim için önemli. Yine koligatif özelliklerden donma noktasında alçalma olayı var kıymetli arkadaşlar. Biz buna kriyoskopi diyoruz. Kriyoskopi olarak ne yapacağız? İsim veriyoruz. Bildiğiniz üzere saf su kaç santigrat derecede donuyordu? sıfır santigrat derecede hocam. Su sıfır santigrat derecede donuyor doğru ama ben suyun içerisine tuz, şeker gibi madde atarsam ne olur? Kaynama noktasında bir alçalma meydana gelir. Ne kadar çok madde çözersek donma noktasında ne olacak? O kadar alçalma meydana gelecek. Zaten kışın yollara tuz dökülmesinin sebebi nedir? Donmayı engellemek. Yani donma noktasını düşürmektir. Yine kışın arabalara antifriz koyuyorlar. Niçin koyuyorlar da hatırlayacak olursak donmayı engellemek için. İşte kıymetli arkadaşlar, ben saf suyun içerisine tuz, şeker gibi bir madde çözdüğümde, hocam elimizde saf suyumuz var. Saf suyumuz var. Ne yapalım? İçerisine biz tuz, şeker gibi madde atalım. Hocam bunun içerisine ne atalım? Tuz atalım. Hocam o zaman ne olacak? Bu tuzlu su olacak. Su normalde sıfır santigrat derecede donuyordu. Tuz attığımda sıfırın altına doğru ne yapacak? Düşmeye başlayacak donma noktası. İşte biz burada neyi bulacağız? O donma noktasındaki değişim bulacağız. Dediğimiz gibi kışın yollara tuz dökülmesinin sebebi donmayı engellemek. Daha düşük sıcaklıkta donmayı sağlamak arkadaşlar.
Burada su dediğimiz gibi sıfır santigrat derecede donuyor. İçerisine ben hocam tuz attım. Tuzlu su olsun. Bakın ne oluyor? Sıfırın altına düşüyor. Sıfırın altına düşüyor. Ne kadar çok tuz atarsam donma noktasında o kadar bakın ne olacak? Alçalma meydana gelecek. Yani derişim arttıkça donma noktası alçalır kıymetli arkadaşlar. E, derişim arttıkça o zaman hocam derişim nerede artar? Doymamış çözeltilerde artar. Değil mi? O zaman buradaki A B bölgesi doymamıştır. Doymamış. Biz bunu hatırlarsanız sıvılarda da anlatmıştık değil mi? Donma noktasını sıvılar konusunda da anlatmıştık. Peki B C aralığında nedir? B C aralığında ise doymuştur. Burada ise doymuş çözeltidir. İşte kıymetli arkadaşlar, burada donma noktasındaki azalmayı biz nasıl bulacağız? Delta T donma noktasındaki değişim yani azalma eşittir. Eksi K donma noktası sabiti. Soru verecek bunu bize. Molalite molalite çarpı I dediği ise tanecik sayısı. Tanecik sayısı. Buradan ne yapacağız kıymetli arkadaşlar? Donma noktasındaki azalmayı bulacağız. Buradaki eksi nedir? Yani eksi bize azaldığını gösterir kıymetli arkadaşlar. Eksi donma noktasındaki azalmayı bize gösterecek. Mesela su sıfırda donuyor. Tuz atarsam ne olur? Sıfırın altına düşer. Yani azalır. Sıfırın altına doğru ne yapacak? Hareket edecek. Burada dediğimiz gibi delta T donma noktası, K donma noktası sabiti, molalite çarpı iyon sayısı. Yine az önce de bahsettiğimiz gibi molalite bize verilmemişse molariteyi kullanabiliriz. Molariteyi kullanabiliriz. Peki bu verilmemişse, hocam bunun yerine bize mol verilmişse bunu da yine ne yapabiliriz? Kullanabiliriz kıymetli arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili ne yapalım? Birazcık soru çözelim. Bir atmosfer basınçta beş yüz gram suda bir mol sodyum nitratın tamamen çözülmesiyle oluşan çözeltinin kaynamaya ve donmaya başlama sıcaklıklarını hesaplayınız diye bir soru sormuş. Hocam bize neyi soruyor? Delta T kaynama noktasını soruyor. Biz bunu nasıl buluyorduk? Molalite çarpı kaynama noktası sabiti, K kaynama noktası sabiti çarpı iyon sayısını, tanecik sayısını ne yapıyorduk? Buluyorduk. Burada hocam molalite demiş ya, molaliteyi bulmamız lazım. Peki biz molaliteyi nasıl buluyorduk? Molalite eşittir molal derişim eşittir N çözünen çözünen böyle ne diyorduk? Kilogram çözücü diyorduk. Çözücü diyorduk hatırlayacak olursak. Çözünenin molü belli mi? Belli. Kaç mol çözülmüş? bir mol çözülmüş hocam. Böyle kilogram çözücü demiş. Kaç gram var elimizde? beş yüz gram var. Biz bunun sıfır nokta beş kilogram olduğunu önceki derslerimizde ne yapmıştık? Söylemiştik. Yani çeviri yapmıştık. O zaman sıfır nokta beşe bölmeliyim. Buradan da karşımıza ne çıkacak? Hocam iki molal.
iki molal bir çözelti karşımıza çıkıyor. Hemen bilinenleri yerine yazalım. Hocam delta T kaynama noktası eşittir. Molalitemiz ikiymiş. Çarpı kaynama noktası. Bakın bize veriyor bunu soru. sıfır nokta elli iki çarpı iyon sayı, tanecik sayısı. Ha, elimizde ne vardı arkadaşlar? Sodyum nitrat var mıydı? Vardı. Bu iyonlaşır mı? İyonlaşır. Ne iyonları verir ortama? Sodyum iyonu. Sodyum iyonu. Bir de ne verecek? Nitrat iyonu verecek değil mi? Nitrat iyonu. Kaç tane var? iki tane. Demek ki benim tanecik sayım iki olarak karşıma çıkar. Burası ikiymiş. O zaman karşımıza hocam delta T kaynama noktası. Burası dört çarpı dört yapar. dört çarpı sıfır nokta elli iki kaç yapıyor? iki nokta sıfır sekiz mi yapıyor? Aynen öyle. iki nokta sıfır sekiz santigrat derece. Hocam bu ne anlama gelir? Bu şu anlama geliyor. Benim kaynama noktam iki nokta sıfır sekiz santigrat derece ne yapacak? Yükselecek anlamına gelir. Normalde saf su kaçta kaynıyordu? yüz santigrat derecede kaynıyordu. E, iki nokta sıfır sekiz yükselecekse benim yeni kaynama noktam ne olacak artık? yüz iki virgül sıfır sekiz santigrat derecede kaynamaya başlar. Kaynamaya başlar. Ha, bakın arkadaşlar yeni kaynamaya başlama sıcaklığını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bir de elimizde ne var kıymetli arkadaşlar? Neyi sormuş bize? Donma noktasındaki değişim. Hocam delta T donma noktası K eksi K donma noktası çarpı molalite çarpı ne diyorduk? Tanecik sayısı diyorduk. Eksi olmasının sebebi neydi? Azalmayı bize gösterecek kıymetli arkadaşlar. Kaç vermiş onu bize? bir virgül seksen altı vermiş farkındaysanız. Molalit değerimizi bulmuştuk. iki bulduk. Tanecik sayısında hocam iki tane bakın ne yapıyor? İyon yani tanecik veriyor ortama. Tanecik sayımda iki çıkacak. Ha, buradan karşımıza dört çarpı bir nokta seksen altı çarpalım bunu dört ile arkadaşlar. altı dördün yirmi dört elde var iki. sekiz dördün otuz iki, iki daha otuz dört elde var üç. dört birin dört, üç daha yedi. Yani yedi virgül kırk dört. Ha, demek ki eksi yedi virgül kırk dört santigrat derecede ne yapacak? Donma, donmaya başlayacak. Normalde su kaç derecede donuyordu? Sıfırda donuyordu. E, bu kadar azalacaksa artık ne olur? Benim yeni donma noktam, yani donmaya başlama noktası arkadaşlar, eksi yedi virgül kırk dört santigrat derecede, derecede donmaya başlar. Donmaya başlar. Ha, bu da bizim artık yeni donmaya başlama sıcaklığımız kıymetli arkadaşlar. Yine bize bir soru vermiş. Bir A T M basınç altında yüz gram suda otuz altı gram glikozun çözülmesiyle oluşan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığını hesaplayınız diye bir soru sormuş. Hocam neyi hesaplayacağız? Delta T kaynama noktası, K kaynama noktası, molalite çarpı ne diyorduk? İyon sayısı. Benim molaliteyi bulmam lazım o zaman. Değil mi? Hemen şu köşede ne yapalım? Molaliteyi bulalım. Molal derişim eşittir. Ne diyorduk? En çözünen, çözünen Bölü kilogram çözücü diyorduk hatırlayacak olursak. Çözücü. Çözünenin molüne bakalım. E hocam çözünen glikoz molünü vermemiş. Ne vermiş? otuz altı gram vermiş. O zaman ben bunun molünü de bulmalıyım. Hemen glikozun molünü bulalım. Mol eşittir kütle bölü mol ağırlığı değil miydi? Hatırlayalım. Kaç gram vermiş? otuz altı gram. Mol ağırlığı kaç? yüz seksen. yüz seksen. Buradan karşımıza ne çıkacak? Hocam buradan karşımıza sıfır nokta iki mol çıkıyor. Hemen yerine yazalım. sıfır nokta iki bölü kilogram çözücü. yüz gram vermiş. Burası da sıfır nokta bir kilogram yapmaz mı? Yapar. O zaman sıfır nokta bir diyoruz. Buradan karşımıza ne çıkacak? Şu sıfırlar gitti. iki molal. Ha, bakın arkadaşlar iki molallik bir çözelti hazırladık. Ama ne çözeltisi bu? C altı H on iki O altı çözeltisi. Hemen şimdi bilinenleri ne yapalım? Yerine yazalım. Delta T kaynama noktasındaki değişim. Kaynama noktası sabitini vermiş sıfır nokta elli iki. Molaliteyi bulduk iki. Geldik şimdi tanecik sayısına. Ha, burası çok önemli. Bakın arkadaşlar C altı H on iki O altı bu şeker ne yapmıyordu? İyonlaşmıyordu. Bunlar moleküler çözünüyordu hatırlayın değil mi? Bunlar ne yapıyordu? Moleküler çözünüyordu. O yüzden biz bunları e, moleküler çözündüğü için iyon sayısını yani tanecik sayısını bu tür maddelerde bir alacağız. Unutmayın. Yani hocam C altı H on iki O altıyı biz suyun içerisine atarsak bu ne oluyordu? C altı H on iki O altı suda oluyordu. Ha, iyonlaşmadı. İyonlaşmadığı için burada tanecik sayısı ne olacak? bir alınacak. İyonlaşmayan maddelerde tanecik sayısı bir alınır. Unutmuyoruz. O zaman buradaki tanecik sayım bir olacak. O zaman benim yeni kaynamaya başlama sıcaklığım bir virgül sıfır dört santigrat derece olacak. Yani delta T kaynama noktasındaki değişim bir nokta sıfır dört santigrat derece. Su yüz santigrat derecede kaynıyordu hatırlayın. E bu kadar değişim olacaksa üzerine ilave etmeliyiz tabii ki. bir nokta sıfır dört santigrat derece. Yani hocam bu yüz bir virgül sıfır dört santigrat derecede ne yapar? Kaynamaya başlar. <clears throat> Kıymetli arkadaşlar bakın geçen sene bununla ilgili soru geldi. Yani iki bin on dokuz A Y T'de soru geldi. Nasıl soru sormuşlar? Beraberce ona bakalım. Diyor ki sıfır nokta iki mol organik bileşiğin benzen sıvısı içerisinde moleküler, ha bakın moleküler çözünüyor. Çok önemli. Moleküler çözünüyorsa yani şekerde olduğu gibi tanecik sayısını kaç alacaktık? bir alacağız. Unutmayalım. Moleküler olarak çözünen olarak tamamen çözülmesiyle oluşan bir çözelti hazırlanıyormuş. Çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı benzeninkinden on nokta dört santigrat derece daha yüksek. Yani bakın kaynama noktasındaki yükselişi vermiş. Yani hocam kaynama noktasında yükseliş neydi? Delta T kaynama. Yani bize bunu vermiş arkadaşlar.
Buna göre organik bileşik kaç gram benzende, yani çözücünün kütlesini soruyor bize bakın. Çözücünün kütlesini soruyor. O zaman hocam delta T kaynama noktasındaki değişim. Ne yapıyorduk? K kaynama noktası molalite çarpı ne yapıyorduk? Tanecik sayısı diyorduk. Hemen bilinenleri yerine yazalım. Hocam on nokta dörtmüş kaynama noktasındaki değişim. Eşittir. Kaynama noktası sabitini vermiş bakın. Benzen için vermiş. iki virgül altı vermiş. Molal değerim belli değil. Bilmiyorum. Tanecik sayım. E hocam moleküler çözünüyorsa tanecik sayısını biz kaç alıyorduk? bir alıyorduk. Buradan molalite karşımıza kaç çıkıyor? Bununla bu zaten sadeleşir. dört kalır. Demek ki dört molallık bir çözelti hazırlamışız. Bize çözücünün kütlesini soruyordu hocam. O zaman biz molaliteyi nereden buluyorduk hatırlayın. Bakın molalite eşittir N çözünen bölü kilogram çözücü demiyor muyduk? Çözücü diyorduk hatırlayın. Yani bize şurayı soruyor. Ama ne cinsinden soruyor? Gram cinsinden soruyor. Nerede vermiş onu? Evet, kaç gram? Şurada soruyor. <clears throat> Molal değerimizi yerine yazalım. Hocam molalitemiz dört eşittir. Çözünen maddenin molüne bakın. Onu da vermiş bize soru. sıfır nokta iki kilogram çözücü. Buradan kilogram çözücü karşımıza kaç çıkıyor? Ee, bakalım buradan hemen işlem yapalım. Hocam şununla şunu sadeleştirelim. Her tarafı ikiye böldük. iki kalır. Burada sıfır nokta bir kalır. O zaman bu sıfırı diğer tarafa yirmi olarak atarız. O zaman kilogram eşittir bir bölü yirmi. Yani sıfır nokta sıfır beş kilogram çıkar bu. Ama bize ne cinsinden sormuş? Gram cinsinden sormuş. Kilogramı ne yapalım şimdi? Grama dönüştürelim. Kilogramı on üzeri üç ile çarparsanız grama dönüştürmüş olursunuz. O zaman sıfır nokta sıfır beş çarpı on üzeri üç ne yapar bu gram? Yani elli gram. Demek ki ne olmuş bu? elli gram benzen sıvısında çözülmüş deriz. iki bin on dokuz A Y T sorusu da bu kadar kolay arkadaşlar. Yine benzer bir şey, benzer bir şekilde bir soru sormuş bakın. Alüminyum artı üç iyon derişimi sıfır nokta iki molar olan. Ha, alüminyum iyon derişimi kaçmış? sıfır nokta iki molarmış. Bakın burası önemli. Alüminyum nitrat çözeltisinden bahsetmiş bize. Bunun kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı on iki A olduğuna göre sıfır nokta beş molar N A C L çözeltisinin kaynama sıcaklığını bulun diye bir ifade kullanmış. Ne cinsinden bulacağız? A cinsinden bulacağız tabii ki. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Benim elimde alüminyum ne vardı? Nitrat vardı. Ben ilk önce şu alüminyum nitratı açayım.
Çünkü bize alüminyum derişiminden bahsediyor. Bu ortama alüminyum artı üç bir de nitrat eksi iyonu verir mi? Verir. Ama kaç tane nitrat var burada? üç tane. O zaman bunun katsayısının üç olması lazım. Alüminyum derişimi kaçmış? sıfır nokta ikiymiş bakın arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. O zaman nitrat derişimi ne olmalı? Hocam burada nitrat derişimi karşımıza bire sıfır nokta iki geliyorsa üçe kaç gelmesi lazım? sıfır nokta altı molar gelmesi lazım. Molar, molar gelmesi lazım. Biz delta T kaynama noktasından bahsetmiş bize. Delta T kaynama noktasındaki değişimi K kaynama noktası çarpı molalite ya da burada molar vermiş molarite çarpı ne yapacağız? İyon sayısı diyeceğiz arkadaşlar. Kaynama noktasındaki değişime bakarsanız on iki A vermiş arkadaşlar. Değil mi? on iki A kadar değişim meydana gelmiş. Kaynama noktası sabiti zaten adı üzerinde sabit değil mi? Bunu dikkate almasak da olur. Çünkü N A C L çözeltisi için de aynısı olacak. Alüminyum nitrat için de aynı olacak. O yüzden bunu dikkate almaya gerek yok. O zaman benim işime yarayan kısım neresi? Molalite çarpı iyon sayısı. O zaman molalite değerimize bakalım. Alüminyum nitratın da derişimini bulalım. Hocam bire sıfır nokta iki ise bunun da katsayısı bir. O zaman buradan da yine ne olacak? sıfır nokta iki olarak karşımıza çıkacak. Hemen yerine yazalım. Hocam molar değerimiz, molar değerimiz ya da burada iki, sıfır iki çarpı iyon sayısı. bir buradan, üç de buradan geliyor. dört yapar arkadaşlar. Demek ki burası ne oluyor? on iki A kadar yükseliş yapmış mı? Yapmış. Demek ki sıfır nokta sekiz molar molar iyon, iyon ne yapıyor? on iki A kadar yükseliş yapıyor. Biz şimdi ne yapacağız? Acaba N A C L çözeltisinde kaç molar iyon var? Ne kadar yükseliş yapacak? Onu bulacağız. O zaman hocam elimizdeki bu N A C L'yi de benzer şekilde ne yapalım? İyonlaştıralım. Hocam N A C L bu ortama sodyum artı ve klor eksi iyonları verir. Baktığımızda sıfır nokta beş molarmış. E hocam bire sıfır nokta beş molar geliyorsa bunun da katsayısı bir, buna da sıfır nokta beş molar gelir. Klorun da katsayısı bir farkındaysanız. Buna da yine ne olacak? sıfır nokta beş molar gelecek. Ortamda kaç molar iyon var? Hocam bir molar iyon var. bir molar iyon var. O zaman ben şunu yorumlayabilirim artık. sıfır nokta sekiz molar iyon ne kadar etki ediyordu? on iki A. bir molar iyon ne kadar etki eder? Diye oran orantı kuracağız. sıfır nokta sekiz molar iyon on iki A etki ediyorsa, kaynama noktasını bu kadar değiştiriyorsa acaba bir molar iyon kaynama noktasını ne kadar değiştirir? Ha, burada bir kısım işlemler yaptığımızda hocam her tarafı dörde bölelim. sıfır iki kalır. dörde böldük üç kalır. bir ile sıfır iki sadeleşir. Burada beş kalır. beş çarpı üç on beş. Yani on beş A santigrat derecede ne yapacaktır? Kaynamaya başlayacaktır. Kaynamaya başlar.
on beş A santigrat derece değişiklik olur. Yanlış söyledim. yüz santigrat derecede saf su kaynıyordu. O zaman ne olmalı? yüz artı on beş A olmalı. Yani yüz artı on beş A santigrat derecede ne yapacak? Kaynamaya başlayacak. Yine bize benzer bir şekilde soru vermiş. Diyor ki deniz seviyesinde kalsiyum bromür ve A maddelerinin eşit derişimli sulu çözeltileri hazırlanıyor. Buhar basıncı sıcaklık grafiği yanındaki gibi olmaktadır. Buna göre A maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir soru sormuş kıymetli arkadaşlar. Şimdi deniz seviyesinde demiş ya arkadaşlar. Burada bir de buhar basınçlarına bakalım. Hocam kalsiyum bromürün buhar basıncı yetmiş altı. E, deniz seviyesindeki açık hava basıncı kaçtı? yetmiş altı milimetre değil mi? yetmiş altı santimetre civarıydı hatırlayın. E hocam kalsiyum bromür de yetmiş altı olmuş. Yani bu kaynıyor demektir o zaman. Değil mi? Kalsiyum bromür ne, yap ne yapıyor demektir burada? Kaynıyor. O zaman ben bunun kaynama noktasını bulabilirim. Nasıl bulurum hocam? yüz dokuz. Çünkü buhar basıncı dış basıncı eşit olduğunda ne oluyordu? Kaynama oluyordu. E hocam bu sıcaklıkta buhar basıncı dış basıncı eşit olmuş. O zaman bu sıcaklık kalsiyum bromürün kaynama noktasıdır. Aynı şekilde A maddesi de hocam buhar basıncı yetmiş altı. E dış basıncı eşit bakın. O zaman o da kaynıyor. Ama kaç derecede kaynıyor? yüz on beşte kaynıyor. O yüzden diyor ki bize A maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir soru sormuş. Bakın arkadaşlar. Buradaki olaya bakacak olursak yine kalsiyum bromür ve A maddelerinin ne demiş bize? Eşit derişim. Ha, derişim eşit. Yani molalitesi ya da molaritesi eşit vermiş bize. Yani bizim hocam delta T kaynama noktası eşittir K kaynama noktası çarpı molalite çarpı tanecik sayısı değil miydi? E, hocam sulu çözelti ikisi de sudan oluşuyor. O zaman kaynama noktası her ikisi için de aynıdır. Eşit derişim demiş. Yani derişim de aynı. O zaman ben neye bakmalıyım burada? İyona bakmalıyım arkadaşlar. Ha, iyon bizim için önemli. O zaman kalsiyum bromürde acaba kaç tane iyon var? Hocam burada kalsiyum artı iki ile ne verir? iki tane brom eksi iyonu verir. Yani üç tane iyon var hocam. bir tane kalsiyum, iki tane brom var. Demek ki üç tane iyon kaynama noktasını dokuz santigrat derece artırıyor. Sulu çözelti ya. Su normalde kaçta kaynıyordu? yüzde kaynıyordu. E yüz dokuz olmuş. Demek ki dokuz santigrat derece. Ne var burada? Bir artış var. O zaman derim ki üç tane iyon, üç iyon dokuz santigrat derece artırıyor. O zaman A maddesinin kaynama noktasına bakalım. Hocam A maddesi de yüz artı on beş olmalı. Niye? Çünkü su yüzde kaynıyor. yüz on beş demiş. O zaman yüz artı on beş olmalı. O zaman derim ki acaba on beş santigrat derece artabilmesi için on beş santigrat derece artabilmesi için ortamda kaç iyon olması gerekiyor? Hemen bir kısım işlem yapıyoruz. Şu üç ile şu üç sadeleşiyor zaten, burada da üç kalır. Bu üç ile de bu sadeleşir, beş kalır. Demek ki beş iyon olması gerekiyor. Ortamdaki tanecimiz yani A maddesi A maddesi beş iyonlu olması gerekiyor. beş iyonlu olacak. Ortamdaki maddelerden hangisi beş iyonlu? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. N A C L. Hocam burada bir tane sodyum var. Bir tane klor var. Yani iki iyon yapar burası. Buraya baktığımızda magnezyum klorür demiş bize. Magnezyum nitrat demiş, özür dilerim. Magnezyum nitrat bir bundan geliyor. İki tane nitrattan geliyor. O zaman burada üç iyon var. Kalsiyum karbonat, hocam kalsiyum ve karbonat bir bundan bir de bundan geliyor. İki tane yapıyor. Alüminyum karbonata bakalım. Bakın arkadaşlar iki tane alüminyum, üç tane de karbonat geliyor. Yani iki bundan üç de bundan geldiği için beş iyonlu tanecik oluyor. E şıkkına baktığımızda bir tane alüminyum, üç tane klor geliyor. O zaman burada da ne olacak? dört iyon. Yani bize beş iyonlu gerekiyordu. Demek ki D şıkkı olsa gerek.